Merhaba, bugün sizlerle beraber bir kullanıcıdan alınan tam sayının çarpanlarını yazan bir kod yazacağız. Öncelikle hemen bir değişken oluşturalım. Bu değişken sayesinde karşıdaki kullanıcıdan bir sayı alacağız. Bir de iki tane boş liste oluşturmalıyız. Şimdi de fonksiyonu yazalım hemen. Def for i in range. Bunu yapmamızın sebebi kullanıcıdan aldığımız sayının negatif halinde bulmak. Yani mesela 5 aldık. 5'in 2 katı 10. 5'ten 10'u çıkartacağız. Eksi 5 kalıyor. O yüzden eksi 5 ile 5 arası değişken bir yapmamız lazım. Num artı 1. Bu da kullanıcıdan alınan sayının kendisini de almasını sağlıyor. If burada if eğer sıfıra eşitse, mesela biliyorsunuz bir sayının çarpanı sıfır olamaz. Sıfır yutan elemandır. Boşluk yazsın orada. Elif. Bu da i sıfırdan büyükse if i num i eşittir 0. Sıfırdan büyük olduğu halde hem de tam bölüyorsa kullanıcıdan aldığımız sayıyı, bunu pozitif boş listesine ekliyoruz. If bu sefer de negatif olanı ekliyoruz.
Tamamdır. Bunları biraz ileri alalım, yanlış yazmışım. Ve çalıştıralım fonksiyonumuzu. 14 girelim. Doğru yazdı. 960. Gördüğünüz gibi bu da doğru.